Bugünün yağmuruyla eşdeğerken gözyaşım, ben hangi kalpte kaldım bakma öyle şimdi kes kadın. Bak üç günlük ömrümde ağlayan bir kız tanır ve eminim ki girmediğin hayallerde sırdaşım. Dinle dünden eser yok, sen yarınımda senaryo. Olmadığın günleri anlatacak kelam bol. Sormadığın günlerimde ne yaptım lan hesap sor ve dört duvarın içindeyken mutluluktan kenar yok. Ben bir denizciyim, senle hüzne doğru demir attım. Ayrılığı duyan tekne dümeni kayıp kayaya çarptı. Sensizliği sayıp deliren bir sayaçtı. Korkma söylediklerim kendimle savaştır. Üç günümde rüyalarım hayallerime raks etti. Yaşayıp yaşattığın o duygularım rahmetli. Sana olan hislerimse dünyama kasvettir. Ben bir yargıcım, seni içime doğru hapsettim.